Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Prolone diye bir tane markanın akıllı saatini tanıtacağım. Bu akıllı saati ben kullandım. Güzel bir akıllı saat. Yani beğendim ya. Çünkü bu zaten kutuları da falan açık. Niye de açık derseniz de ben kullanıyorum. Beğendiğim ürün olursa size gösteriyorum. O yüzden yani beğenmediğim ürünü niye göstereyim değil mi? Evet, isterseniz hemen kutu açılımına başlayalım. Evet arkadaşlar, kutumuz şöyle. Şurada akıllı saatin şeyi var, resmi var. Şurada markası yazıyor. Burada da markası yazıyor. Ve şurada bant yeri vardı. Ben tabii kullandığım için açtım. Evet arkadaşlar, şurada kullanım alanları var. Nerede kullanabiliyorum? Bluetooth var. Mesajlaşma kişiler. Sonra buna bir sim kartı takılmıyor. Bluetooth'la telefona bağlıyorsun. Sonra hesap makinesi, telefon, alarm. USB ile şarj oluyor. Şurada yine görüntüsü var. Öyle işte. Şimdi hemen kutumuzu açalım. Şöyle güzel şık bir kutu. Şöyle yukarı doğru kaldırarak şurada yerleri var. Parmağını şuraya koyuyorsun. Şöyle yukarı doğru kaldırarak açıyorsun. Evet arkadaşlar, ilk önce bir hemen şey çıktı. Kılavuzu çıktı. Kullanma kılavuzu. Şöyle upuzun bir şey. Bakalım. Yani şurada şeyler yazıyor mesela. Hangi saatin bölümlerini gösteriyor. Ben zaten biliyorum bölümlerini, o yüzden şu anda bu kılavuza gerek yok. Şöyle toplayalım. Şöyle burada dur. Şöyle içinden bir tane USB şarj aleti çıkıyor. Şöyle. Bu zaten herhalde normal telefon şarj aletlerine uymuyor büyük ihtimalle. Çünkü ben bir kere denemiştim. Olmadı. Kendi şarj aletiyle şarj ediyor. Bunda da adaptör gelmiyor. Kendiniz şarj edeceksiniz. Zaten çok uzun değil ya. Yarım saate mi? Saate mi ne şarj oluyordu herhalde. Şöyle kutumuzun içeriği. Şurada süngerler var. Saatin kırılmaması için. Buraya sünger yapmışlar. Şöyle bir poşetin içine geliyor. Şimdi açalım. Şöyle uzun bir poşeti var. Şöyle açtık. Evet arkadaşlar, saatimiz böyle. Şurada bir dokunmatik ekran var. Şurası. Sonra şurada küçük bir kamera var. Gözüküyor mu? Böyle küçük bir kamera var. Şuraları plastik gibi, böyle lastik gibi. O yüzden çok kolumda rahat ediyor. Mesela bir koluma takayım göstereyim, diğer saatimi çıkartayım. Arkadaşlar bu arada bu kolumdaki saat de bayağı güzel bir saat. 3-4 senedir kullanıyorum, hala şarjı bitmedi. Şöyle koluma takayım. Bir de bir sürü şeyi var. Şöyle küçük küçük delikleri var. İstediğin yere takabiliyorsun. Baştan sona kadar. Yani bileğin küçükse falan. Her yere uyabiliyor. Şöyle şuradan geçireyim.
Buralar lastik olduğu için kolumda pek rahatsızlık vermiyor. Çünkü bazılarınki demir oluyor ya da böyle sert bir plastik oluyor. Rahatsızlık veriyor. Şöyle göstereyim. Yani böyle şık şık da bir görünüşü var. Kırmızı siyah. Bence güzel bir görüntü şöyle duruyor. Neyse şimdi saatimizi açalım. Bu arada arkasında markası falan yazıyor işte. Şurada da şarj giriş yeri var. Şöyle. Ha şöyle. Odakladı mı? Odakladı. Şuradan şöyle bir kapalı burası tabii. Şöyle açıyorsun. Böyle bir şarj giriş yeri. Şimdi saatimizi açalım bakalım. Şöyle şurada tuşu var. Buraya basılı tutarak açıyorsunuz. Evet, açılıyor. Sesi de duydunuz. Şöyle saatimiz açıldı. Şurada mesela direkt arama, bak şu anda Bluetooth arıyor mesela. Ben iptal ettim. Birazdan bağlanılmadı der. Direkt Bluetooth arıyor. Şarjı gidiyor bayağı. Şarjı kaç gün aktif kullanırsan 1,5 gün 2 gün gider herhalde büyük ihtimalle. Şöyle yana kaydırarak menüye gelebiliyorsunuz. Şöyle menü komple. Komple böyle menüsü var burada artık. Şey var, direkt telefonunuza bağlanarak şu BT Müzik'ten. Şu anda benim bağlı değil diyor. BT Müziğe basıp telefonunuzdaki şarkıyı direkt bundan dinleyebilirsiniz mesela. Şöyle geri çıkalım. Kamerası var. Şöyle. Fotoğraf çekebiliyorsunuz. Şuradan da çıkalım. Şimdi kapattık. Bir kere basalım. Şöyle bir normal telefonun kilit ekranı var ya, öyle bir şey geliyor. Şöyle tıkladığımızda da değişiyor. Mesela böyle bir analog saate dönüştü. Böyle uzay gibi oldu. Şöyle yana kaydırdığımız, dur olmadı. Şöyle yana kaydırdığımızda da açılıyor. Sonra başka ne özelliği var? Şuradan bakayım ben bir. Kamerası var. Uzaktan çekebiliyorsunuz fotoğraflarınızı Bluetooth özelliğiyle şöyle şurada. Uzaktan fotoğraf çekebiliyorsunuz. Yani telefonunuzu koydunuz. Bundan basarak çekebiliyorsunuz fotoğrafınızı. Sonra kronometresi var. Takvimi var şöyle. Takvimler. Şu anda ayarlı değil herhalde. Evet, ayarlı değil. 2019 gösteriyor. Sonra başka. Mesela buraya girdiniz. Şuraya bastınız. Fark etmez. Bir yere bastınız. Şu yine şu geriye basmadan şuradaki tuş var ya. Oraya bastığınızda geri çıkıyor. Şöyle göstereyim. Bastınız.
Şöyle tuşa basıyorsunuz. Geri ana sayfaya atıyor. Normal bu tuşa bastığınızda da şey yapıyor. Evet, ekranı kapatıyor. Bir daha bastığınızda açıyor artık. Analogta kalmış. Şöyle de tıklayarak değiştirebilirsiniz. Ben uzaylı yapıyorum. Uzay güzel gözüküyor şöyle. En sonunda da şöyle kaydıracaksınız. Açılıyor. Başka şöyle bir özelliği var mı? Ben bakayım bir. Güzel tanıtabileceğim. Adım sayarı var. Uyku takibi var. Ondan sonra şöyle ben size göstereyim hangileri var. Onları görürsünüz. Şöyle. Ses çalar, telefonunu bul özelliği var. Başka dosya yöneticisi, BT müzik, sonra kamerası. Hareket, uzaktan kontrol, kronometre. Şöyle. Şöyle kişiler falan. Başka da ses kaydı, BT numara. Yani telefonunuz çaldığında direkt telefona verip saate verip konuşabiliyorsunuz. Şöyle. Sonra takvim, Bluetooth. Şurada. Ya bayağı bir özelliği var. Sonra en sonunda adım sayarı geri döndük. Saatin bayağı özelliği var. Yine bu da çok aşırı bir pahalı bir saat değil. Bunun linkini bulabilir miyim? Herhalde bulabilirsem yine açıklamaya koyarım şöyle. Diğer GoPro videomda, tanıttığım videomuda ulaşmak isterseniz şu yukarıdaki kartlardan, şu tarafta olması gerekiyor. Buradaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Şurada açtığınızda pil ömrü şurada gözüküyor. Yukarıda küçük bir yerde. Böyle odakladıysa. Sonra şurada time var, saati. 13.08 diyor. Bakayım doğru mu? Şu anda kurulu değilmiş, yanlış saat. Onu ayarlayabiliyorsunuz, şu ayarlara giriyorsunuz. Telefon ayarları diyeceksiniz yukarıda. Telefon ayarlarına bastın. Tarih ve saat ayarı var şurada. Tarih ve saat ayarına basıyorsunuz. Böyle şeyler çıkıyor işte. En sonunda onu ayarlıyorsunuz artık. Şimdi hatta ben ayarlayayım. Böyle 2020 13 kaç saat? 13.35. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şuradan şöyle aşağı yukarı yaparak 13.35. Tamam diyorsunuz. Basamadım. Heh, tamam dedik. Sonra geri demeyeceksiniz burada mesela. Tamam dediniz, her şey ayarla, geri demeyeceksiniz. Seçeneklere girip kaydet var. Şurada kaydet var. Ona kaydete basıyorsunuz. O bitti diyecek size. En sonunda geri diyebilirsiniz artık. Çünkü direkt geri dediğinizde saati kurmuyor. Sıfır şey. Bir daha baştan kurmak zorunda kalırsınız. Başka şöyle bir özelliği var mı?
Evet, işte şurada haftaları var. Başka da saatin öyle bir özelliği şu anda yok. Şu yani benim anlatacağım hepsini anlattım. Şurada ses çıkışı olması gerekiyor. Şu altta küçük bir delik gibi bir yer. Orada ses çıkışı var. Şu altları da kırmızı böyle. Sonra geri kapanması da şöyle. Şuraya basılı tutuyorsunuz yine şuradaki tuşa. Sonra gücü kapat diyor. Gücü kapat. Kapat diyor. Evet, hayır var. Şuradan küçük bir yerden evet'e basıyorsunuz. Yine aynı şekilde açıldığı gibi kapanıyor. Evet arkadaşlar, şimdi kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, kapanışla beraberiz. Saatin kutusu son olarak böyle. Şöyle bir kutusu var. İşte bu zaten kutusunu size incelettiydim daha önceden. Böyle arkadaşlar, başka saatle ilgili bir şey diyeceğim yok. Aşağıya linkini bulabilirsem aşağıya açıklamaya koyarım. Yukarıdan da GoPro videomu şurada olması gerek. Ya burada ya burada ya da şurada bir GoPro videom var incelediğim. Ona da izlemeyi unutmayın. Aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Daha çok bu videoyu istiyorsanız bir 10 like geçelim. Sizleri seviyorum. Hepinize izlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.